Acaba bu gerçek Huggy Wuggy mi? Hey, hey Huggy Wuggy. Bak insanı kovaladığına göre kesin bu gerçek Huggy Wuggy. Dur dostum dur. Seninle konuşmak istiyoruz. Artık insanlara saldırma. İnsanlar çok üzgün. Ana burada bir Huggy. Ana bir tane daha Huggy Wuggy var. Lan bunların hangisi gerçek? Arkadaşlar bunlar hangisi gerçek Huggy Wuggy? Bu, bu mu Huggy gerçek Huggy Wuggy? Ab- arkadaşlar ben kafam karıştı ya.
Senden büyük.
Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Huggy Wuggy'nin üretildiği fabrikaya geldik ve sırları açığa çıkartacağız.
Merhaba. Benim benim.
<laughs> Asel gördüğünüz gibi kamufle oldu ve Huggy Wuggy oldu.
Bak bunda sen de bundan ol.
Asel ben hangisini olayım? Arkadaşlar böyle açık mavi var.
Bu. Sevgilim ol bak bu.
Bakın gülen var.
Bu.
Dur. Bakın bebek de olabiliyorsunuz. Buradaki köpeği de olabiliyorsunuz. Robotu da olabiliyorsunuz. Ben şimdi çaktırmadan içeriye girebilmek için bunu olacağım.
Bak sen.
Şimdi böyle. Evet. Biz artık Huggy Wuggy'yiz ve fabrikadaki sırları ortaya çıkartacağız. Gel kardeşim. Şimdi öncelikle o tarafa gidiş var mı? Bakalım bir kontrol edelim arkadaşlar.
Abi gel bak burada var.
Bu tarafa gidiş yok, dur. Geliyorum. Arkadaşlar bu fabrikadaki bütün bütün gizemli sırları ortaya çıkartacağız.
Abi var.
Öncelikle Huggy Wuggy'nin odasına geldik. Wow, bizden büyük, görüyor musunuz? Biz de zıplayınca onun boyuna gelebiliyoruz. Asel gel bu taraftan gidelim kardeşim, gel. Arkadaşlar bugün biz Asel'le bütün sırları ortaya çıkartacağız. Huggy Wuggy'ye dair bilmeniz gereken her şeyi.
Abi.
Şimdi öncelikle e, Huggy Wuggy normalde saldırgan bir yaratık biliyorsunuz. Ama neden saldırganmış biliyor musunuz? İnsanlar çünkü onu yaralamışlar. Onun sevdiği kadını öldürmüşler.
Gel hiçbir şey yok gel.
Bakın.
Gel hiçbir şey yok.
Gel gel. Arkadaşlar bakın normalde Huggy Wuggy'yi hep mavi gördünüz değil mi? Pembe olan bir eşi varmış onun ve insanlar onun eşini öldürmüş. Onun fabrikasına gelip eşini öldürmüş.
Abi sen bu musun?
O da kendine bir yemin etmiş. Demiş ki ben demiş bu fabrikaya gelen bütün insanları öldüreceğim.
Gel buraya. Gel buraya.
Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde biz Huggy Wuggy'nin fabrikasına gitmiştik ve Huggy Wuggy bize saldırmıştı.
Gel buraya. Gel buraya.
En son kutu bölümünde de bizi yakalayıp maalesef bizi öldürmüştü. Hatırlıyorsunuzdur belki, videoyu izleyenler bilir. Bakın fabrikanın her tarafında da böyle resimler vardı. Birazcık sessiz olur musun Aselcim? Bakın arkadaşlar fabrikanın her yerinde de böyle resimler vardı. Biliyorsunuz bu Huggy Wuggy'nin sevgilisi, kız arkadaşı yani karısı ve insanlar onu öldürmüş arkadaşlar. Ne kadar acıklı, görüyor musunuz? Şimdi ama biz Huggy Wuggy'yi bulup onu ikna edeceğiz. Artık insanlara saldırmaması için onunla konuşacağız. Gel kardeşim Asel, o tarafa değil bu taraftan gidiyoruz. Biz kardeşim Asel'le onunla konuşacağız ve diyeceğiz ki Huggy Wuggy, insanlar bir hata yapmış. Biz onların cezasını verelim, onları hapse atalım. Ama sen artık dost canlısı ol ve insanlara saldırma diyeceğiz. Umarım bizi dinler. Şimdi yavaşça yolumuza koyalım. Çünkü Huggy Wuggy'nin fabrikanın neresinde olduğunu bilmiyoruz. Onu bulabilmemiz lazım değil mi Asel? Şimdi fabrika da çok büyük. Onu bakalım nerede bulacağız. Bu odayı da biliyorsunuzdur. Ay Huggy Wuggy taklidi yapmak da bayağı zor. Bu, bu kostümleri giymek çok zor oldu arkadaşlar. Değil mi Asel? Şu an zorlanıyorsun değil mi yürürken?
Hayır.
Bayağı zor arkadaşlar. Şimdi bu kadar emeğimiz için lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ki bu serinin devamını çekebilelim. Bakın burada normalde Squid Game bebeği oluyordu.
Ben arkadaşlar.
Orada işte Huggy Wuggy'nin maskotu oluyordu. O ikisini de kopartmış çünkü Huggy Wuggy o kadar yalnız ki arkadaşlar.
Ne?
Kendine arkadaş arıyor. Ve biz ona çok güzel arkadaş olacağız ama önce onu bulmamız gerekiyor.
Aldım.
Bulabildin mi abicim?
Ben girdim buraya.
Aa, burada Huggy Wuggy. Huggy Wuggy nerede Asel? Huggy Wuggy nerede?
Gelin gidelim bakalım.
Onu bulmamız gerekiyor. Bir önden koş bakayım. O şöyle şöyle koşalım bakayım bir. Huggy Wuggy burada mı acaba? Acaba aşağıda mı? Aşağıda bir parıltı var ama Huggy Wuggy'ye benzemiyor ya. Dostum, hey minik bebek, Huggy Wuggy'yi gördün mü? Sen de mi görmedin ya? E nereye gitti? Aha, robot gidiyor. Robota soralım bakayım arkadaşlar, durun. Robotçuk, robotçuk. Gel buraya gel. Gel gel. Huggy Wuggy'yi gördün mü? Yapma ya. Nerede? Fabrikadan kaçtı mı?
Bakıyorum ben.
Tamam tamam, hadi gidelim. Fabrikadan kaçmış Asel. Hemen yakalamamız gerekiyor.
Abi yok.
Dur. Geliyorum geliyorum. Fabrikada yok mu? Arkadaşlar nereye gitti bu Huggy Wuggy ya?
Bakıyorum hemen.
Onu, onu hemen bulmamız gerekiyor. Bulamazsak olmaz. O kadar dedik, onu ikna edeceğiz dedik. Arkada.
Gitmemiş.
Aha, bir tane daha pembe var. Orada mı hala? Geliyorum geliyorum.
Evet.
Nerede? Aha, bebeğin şeklinde mi?
Burada.
Dur hemen geliyorum. Bir dakika. Bir dakika geliyorum. Aha burada dur. Bu odada bir şeyler var. Aha. Orada ne yazıyor arkadaşlar? Okuyabiliyor musunuz orada ne yazdığını? Yok, ben de okuyamıyorum ya. Neyse. Bakalım. Durun şimdi. Huggy Wuggy nerede Asel? Nerede Huggy Wuggy?
Bilmiyorum, bak burada.
Aha burada posteri var. Ne diyor? Ha, dur şimdi. Huggy Wuggy'yi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bulamazsak olmaz. Acaba bu gerçek Huggy Wuggy mi? Hey. Hey Huggy Wuggy. Bak insanı kovaladığına göre kesin bu gerçek Huggy Wuggy. Dur dostum dur. Seninle konuşmak istiyoruz. Artık insanlara saldırma. İnsanlar çok üzgün. Ana burada bir Huggy. Ana bir tane daha Huggy Wuggy var. Lan bunların hangisi gerçek? Arkadaşlar bunlar hangisi gerçek Huggy Wuggy? Bu, bu mu Huggy gerçek Huggy Wuggy? Ab- arkadaşlar ben kafam karıştı ya.
Senden büyük, o insanlardan büyük olduğu için galiba o.
Şimdi bir dakika. Bu değil. Bu benimle aynı boyda. Bir dakika bakayım. Şu önden gidene bir koş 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 koş. Bam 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 bam. Şu öndeki gidene bir yetişeyim bakayım. Benimle aynı boyda mı? Benden uzun mu? Nereye gitti o? Aha burada. Anam köpek var. Bakayım bu. Bu benle. Lan dursana bir. Bu. Bu benle aynı boy mu? Yok. Bu benden uzun. Ya bir zıplama kardeşim, bir zıplama ya. Dursana dursana. Bakayım. Aa bu benimle aynı boy. Bu da olamaz Asel. Asel hangisi acaba?
Abi.
Dur bir.
Bak bu bu.
Bu, bu gerçek Huggy Wuggy mi?
Hayır bak.
Ya?
Oraya git.
Hangisi?
Bu.
Bu mu gerçek Huggy Wuggy?
Evet.
Tamam, bununla konuşacağım. Hey Huggy Wuggy. Biz senin düşmanın değiliz. Artık bize saldırma. Öyle değil mi Asel?
Evet.
Biz seni çok seviyoruz. Biz seninle dost olmak istiyoruz ama sen bize saldırıyorsun. Geçen bölümde geldik buraya, üzerimize kutu düşürdün, bizi yedin. Bizi böyle ha diye yedin. Biz çok korktuk. Niye bize saldırıyorsun? İnsanlar bir hata yapmış. Eşini öldürmüşler ama sen bize saldırma artık.
E bu konuşmuyor.
Oui.
Vay! E konuşmuyor bu. Lan bu sahte mi yoksa? La bu oyuncak ya Asel. La hani bu gerçekti? Aha, Asel ya, sen de bizi kandırıyorsun ya. Acaba gerçekte beni umursamıyorsun.
Abi.
Ben de bir Huggy Wuggy'yim ya. Buradan kostümümü değiştirsem ve ben kendimi köpeğe yapsam. Böyle köpek. Hav hav hav. Hav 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 hav. Aa değişemiyorum Asel, neden?
Oyuna gireceksin, bir daha gireceksin.
Aa dur şöyle bir de arka arkadaşlar. Rest karakter diyelim. Hemen şimdi kostümümü çıkartıyorum. Şey yapmayın. Kostümümü çıkartıp şimdi koşa koşa gidiyorum. Hemencecik köpek oluyorum. Bir dakika. Hav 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 hav. Şimdi gidip Huggy Wuggy ile konuşmayı deneyeceğim. Huggy Wuggy sesimi de incelteyim böyle diyeyim ki. Ay şunun koşuşuna bakın arkadaşlar. Lang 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 lang. Vii, vii. Şimdi. Şimdi. Huggy Wuggy abi. Biz seni çok seviyoruz abi. Bize saldırma abi. Ne olur saldırma. İnsanlar bir hata yapmış abi ama sen bizi affet ne olur. Eşin geri gelecek, söz veriyorum sana. Onu yeniden üreteceğiz. Asa bu gene konuşmuyor.
Oui.
La bu gerçekten oyuncak mı yoksa Asel? Ya sen beni kandırıyor mu ya?
Evet.
Ya nereden bulacağım? Aa bu ikisi. Ana Asel, keltoş bebek. Oha görüyor musun? Ay tipe bak.
Evet.
Ay bunun burada ne işi var? Bu bebeği yerler burada. Bebeğim gitme gitme bebeğim. Yanlış tarafa gidiyorsun bebeğim. Şşt, nereye gidiyorsun bebek bebek? Hop bebek nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bebek çok çok farklı yerlere gitti ya.
Ben şimdi
Ana burada da sihirli bebek var. Ay neyse son bir kez gidip o fanusun içine bakalım ve acaba Huggy Wuggy orada mı öğrenelim. Eğer orada da değilse artık gerçek fabrikaya gitmemiz gerekecek. Biliyorsunuz ki gerçek fabrikada onu asla durduramıyoruz. Bizi kovalıyor yani, öyle bir kovalıyor ki hatta size böyle bir, bir parça bölüm hemen koyacağım tam burada böyle nasıl kovaladığına dair.
abi.
Görürsünüz arkadaşlar, çok manyak. Evet gene boş arkadaşlar ya. Tüh. Arkadaşlar artık ne yapalım? Mecburen gerçek fabrikaya gideceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Umarım bu sefer bizi yemez, bize saldırmaz. Çünkü Huggy Wuggy çok güçlü Asel. O kadar güçlü ki böyle pençeleri var. Dişleri böyle aa, kocaman. Umarım saldırmaz arkadaşlar. Ee, bu serinin devamı için lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Uygun bir şey diyeceğim.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.